Arkadaşlar,
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız.
Burada ne dediğim anlaşılmamış, markete gidiyoruz, gelin.
Arkadaşlar, ben bir değişiklik yapıyorum. Bu video artık günlük vlog. Başta market vlog diye başladım. Ama
Ez biraz
bugün günlük vlog çekeceğim. Günlük vlog odamı toplamakla başlayabiliriz. Hadi gel odayı toplayalım. Sabah üşüyerek uyandım. Havaya bakın. İlk önce bir su içmek istiyorum çünkü susadım. Evet, şimdi yatağımızı topladık. Sıra geldi en zor kısma, <laughs> yerleri toplayacağım.
Arkadaşlar kısa bir bölüyorum. Ben bu süre zarfında odamı topladım, yani süpürdüm. O sıra kuzenim geldi, minik kuzenim. Onunla ilgilendim ve daha sonrasında dışarı çıktım. Dışarı çıktığım anları da buraya koyacağım. O şekilde.
Berin Sare'yi yenmek.
Düşünürüm.
Yeni eve geldim ve bu akşam teyzemlere davetli. O şekilde yani belki birazdan hazırlanmaya bile başlayabilirim. Yani tam olarak bilmiyorum ne zaman hazırlanırım. O şekilde.
Eve geç geldiğim için kapanış yapamadım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.